Evet efendim, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Fatih Bey.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
<laughs> Bugün çok güzel konularımız var beraber.
Sağ olun. Evet. Her zaman olduğu gibi.
Evet, aynen.
<laughs>
Vallahi sizleri dinlemekten bence artık seyircilerimizin de gözü sizleri görünce biraz daha sesleri açmakla çok güzel olacak.
Ha, eksik olmasınlar. Teşekkür ederiz.
Günaydınlarla başlayalım onlara.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Hocam ortodontik problemlerden en yaygın olanlardan bir tanesi de alt çene kemiğinin ileride olma problemi ki e, sınıf üç e, çene ileride olma problemi diyoruz biz buna.
Evet. Evet.
Alt çene kemiğinin ileride olması ne demektir? Biraz bahseder misiniz?
E, ortodontide temel olarak üç tane problemimiz var.
Evet.
İskeletsel kaideleri değerlendirdiğimizde, yüzümüze de baktığımız zaman sınıf bir anomaliler alt ve üst çenenin normal pozisyonda olması ama onların içindeki dişlerin çapraşık, yamuk, işte farklı düzlemlerde olması. İkinci problemimiz alt çenenin geri olması ya da üst çenenin geri olması, ileri olması. Bu sınıf iki anomaliler olarak geçiyor ve Türk toplumunda en yaygın olan sınıf iki anomalilerdir. yüzde dokuz yüzde on oranda görülen or, e, miktarlarda da alt çenenin ileriliği, sınıf üç problemler var. Bunun etiyolojik faktör olarak değerlendirdiğimizde üst çenenin geriliğini görebiliyoruz, hı hı. alt çenenin ileri olmasını görüyoruz ve bunun ikisinin kombinasyonunu görebiliyoruz. İkisi birden bir bütün olarak daha da fazla olabiliyorlar. E, bunun temeli ne? Evet, tabii ki genetik çok büyük bir faktör. Hı hı. Anne babanın birisinde alt çenenin ileriliği varsa, hı hı. Allah rahmet eylesin, hep bu konuda biz Sakıp Sabancı örneğini gösteriyoruz.
Evet.
Sakıp Bey'in alt çenesinin böyle bir büyük olması hep bir bizim için bir şeydir, örnektir.
Evet.
Evet.
Alt çenesinin bir şekilde böyle öne doğru büyümüş olan insanlarda ortodontik müdahaleler yapmamız gerekiyor. Üst çenenin darlığı da üst çenenin geride olmasını gerektirir bir şekilde. Onun da tedavisinin edilmesi gerekiyor. Tabii bu bir, bunu değerlendirmek amacıyla bir yan kafa filmi çekiyoruz. Sefalometrik radyografi. Bu sefalometrik film üzerinde kafa kaidesine göre üst çenenin pozisyonu, alt çenenin pozisyonu, bir takım açılar, üçgenler çizerek pozisyonları değerlendiriyoruz. Ve hangisinden kaynaklanıyorsa, eğer üst çene geri ise üst çeneyi öne almak için, alt çene ileri ise alt çeneyi acaba nasıl frenleyeriz diye bir takım şeyler planlamaya başlıyoruz. Ne zaman başlayacağız bunların tedavilerine? Tedavileri konusuna da girdim. Sizlerden önce belki biraz davranmış oldum.
Ben aslında şunu soracaktım hocam. Biraz önce dediniz ki Türkiye'de evet bunlar çok yaygın, hele ki bizim halkımızda. Bu e, alt çene önde olduğunda, e, tamamıyla kendimden soruyorum hocam. Anne ve babalar aman çocuğum genetik zaten bir şey yok bize benziyor işte babasına benziyor gibi şeylerle sizlere getirim yaşı ne kadar olmalıdır? Kaç yaşında gelmelidir? Böyle düşünmemeliler değil mi hocam?
Yani biz öyle değil tabii ki. Erken müdahaleyle beraber elimizde bir takım imkanlar var.
Hmm.
Bu problemi ileride ameliyata gidecek boyutlara ulaşmadan önce biz ne kadar hafifletirsek, ne kadar azaltırsak gelecekte uğraşmamız ya da oradaki ameliyatın boyutu biraz daha küçülmüş olacak.
Bizim için ilk hastayı görme yaşı yedi sekiz yaş dönemidir. Hı hı. Hep derim ki üstten dört daimi diş, alttan dört daimi diş sürdükten sonra biz bir hastayı görmemiz gerekiyor. Hı hı. Çünkü bu bahsetmiş olduğumuz sınıf üç problemlerin temelinde bir fonksiyonel problemler oluyor. Ne demek bu? Hasta çenesini kapatıyor, kapatıyor. Burada bir şey çarpıyor, mecburen ileri doğru götürüyor.
Atıyor.
Bu fonksiyonel problemdir. Normalde onun kapanışı geridedir. Ama alışkanlık olarak artık dişleri tam kapansın diye çenesini ileri doğru kaydırır.
Alışkanlık gibi hocam.
Ve küçük yaştan başlayan bu iş büyüme ergenlik döneminde devam ederse gelecekte alt çenenin geriye gitmemesine, o problemin fonksiyonel halden morfolojik hal dediğimiz bir çenenin büyüklüğüne neden olabilir. Onun için erken dönemde biz bu vakaları tespit edersek fonksiyonel problemleri hemen üst çeneyi genişletme işlemi, üst çeneyi çevre sütur dediğimiz o yapılarla ayırma işlemi, ondan sonra da belki dışarıdan bir takım apareyler kullanıyoruz. Alından ve çene ucundan destek alıp çeneyi öne doğru taşımak, lastiklerle bir şekilde öne taşımak için hem üst çeneyi genişlettik, sarstık süturları, aynı zamanda bu apareyleri kullanarak çene, üst çeneyi baya baya öne alabiliyoruz. sekiz milimetre, on milimetreye kadar yaş küçük olduğu zaman kemikler yumuşacık, hamur kıvamında.
Evet.
Biz çeneyi iskeletsel olarak A noktası dediğimiz üst çene, üst çeneyi gösteren noktayı öne doğru taşıyabiliyoruz. Bu biraz daha ergenlik dönemine geldi. yedi sekizlerden on iki, on üçte, on üç.
Fark edemediler.
Yani sınıf üç problemleri ne kadar erken yakalarsak müdahale etmek isteriz.
Evet.
O da yedi sekiz yaştır.
Buradan seyircilerimize söyleyin hocam. Genetiklikte annesine babasına benziyor diye değil, böyle bir şekilde bir sıkıntı varsa mutlaka ortodonti uzmanına.
Bir ortodonti uzmanına görüşmelerini, danışmalarını tavsiye ediyorum. Tabii genetiği varsa o genetik olarak gene büyüyecektir, büyümeye devam edecektir. Ama bizler kendi imkanlarımızla bir takım müdahalelerle onu yavaşlatmak isteriz. Eğer ergenlik dönemine biraz daha geldik, artık iskeletsel olarak çeneyi öne almaktan ziyade dentalveoler dediğimiz çene dişlerin ve dişleri taşıyan kemiği bir miktar daha öne taşıyabiliriz. Ya da büyüme gelişimi yönlendirebiliriz. Alt çene ne demiştim? Alt çene öne doğru büyüyor. Bir takım apareyler kullanıyoruz. İşte dışarıdan biraz önce bahsettiğim bir şey olabilir, face mask, yüz maskesi olabilir. Ya da çenelikler kullanılıyor. Çenelik kullanma aşaması şöyle bir tam çene, hastanın çenesinden tutan.
Evet.
O biraz tartışmalı konu. Çünkü bir, bazı otörler der ki alt çenenin büyümesini frenleyemezsiniz. Alt çene bildiği gibi büyür. Sonunda siz onu şimdilik frenler gibi görürsünüz ama sonra tekrar büyüyecektir. Kimileri der ki öne doğru olan büyümeyi biraz dikey yönde arttırabilirsek o şiddetli problemi biraz daha maskelemiş oluruz. Dolayısıyla ben aynı düşüncedeyim. Bir miktar bu maskelemeyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Onun için eğer ki sınıf üç probleme sahip hastayı ne kadar erken yakalarsam tedavisine başlarım ve elimde ne kadar manipüle edebileceğim, onu düzeltebileceğim bir e, anahtarım varsa hepsini kullanmak isterim ki o problemi minimum seviyede tutalım, şiddetlenmeden çözelim. Yoksa artık gelecekte bizi daha ileri işlemler bekliyor.
Hocam ileri işlemler deyince yani önlenemedi ya da geç yaşta fark edildi ve artık ortodontinin bir yerde e, durduğu bir e, zamanda çene cerrahisiyle, yani burada yapılabilecek işlemler neler olabilir? Biraz da bundan bahseder misiniz?
İşte ortognatik cerrahi operasyonlarında bir takım farklı işlemler yapılıyor. Bunlardan kademe kademe hastamızın şiddeti çok fazla değilse, yalnızca çene ucunun bir miktar böyle önde olduğu rahatsızlığını duyuyorsa biz dişleri normal sıralarız. Altta maskeleme kamuflaj tedavisini gerçekleştiririz. Dışarıdan da genioplasti işlemleriyle çene ucunun düzleştirmesi ya da bir şekilde geriye doğru kaydırılmasıyla basit cerrahi protokollerle bu işlemler yapılabilir.
Hı hı.
Ama daha ötesinde hasta bana bir geliyor, yalnızca alt çenesini görüyorsunuz ve çenelerin arasında belki on beş milimetre, yirmi milimetreye varan problem var.
Farklar var, evet.
Çift çene cerrahisi işlemleri olabilir. Yani öncelikle daha basit problemlerle tek çene cerrahisi işlemi, yani alt çenenin bir sagital split osteotomisi denilen çift taraftan kesilerek alt çenenin geriye doğru alınması işlemi yapılabilir.
Evet.
Ya da bir ötesi, hasta çok şiddetli bir vakaysa, üst çene geri alt çene ileri ise üst çenenin Le Fort bir osteotomileriyle kesilip öne doğru alınması, alt çenenin de geri alınma işlemi yapılabilir. Bunlar bizim bir ekip olarak cerrahlarımızla beraber çalıştığımız, ortaklaşa yaptığımız şeyler. Bizler dişleri sıralıyoruz mevcut pozisyonda. Ortodontik olarak şeffaf plaklarla ben dümdüz dişleri sıralıyorum. Daha sonra ameliyattan önce bir takım ölçümler yapıyoruz. Hem model cerrahisi işlemleri yapıyoruz, hı hı. hem de sefalometrik cerrahi işlemler. Orada model hazırlıklar yapıyoruz ve bir şey hazırlıyoruz. Dişleri sıralayıp ameliyat hazırladık. Cerrahımızla beraber planlamasını yaptık. Kaç milimetre çene geriye alınacak, kaç milimetre üst çene ileriye doğru alınacak. Bunların hesaplamalarını yapıyoruz. Her bir cerrahi işlem için alt çene ne kadar geri gidecekse, sekiz milimetre gidecekse geriye sekiz milimetrelik bir plak hazırlıyoruz. O plağı oturtturuyorlar ameliyat sırasında. Üst çene beş milimetre öne gidecekse ona uygun olarak bir splint hazırlıyoruz. O splinti takıyorlar ve o şekilde çeneleri bağlayarak ameliyatı bitiriyorlar. Ve ondan sonra hastanın bir, belirli bir süre iyileşme süreci. Evet, ilk bir haftalık süreç belki biraz yüzün şişmesi, biraz ödemler, biraz e, morluklar olabilecek şeyler, beslenmede biraz sıkıntılar.
İlla ki. Evet.
Ama ondan sonra ortognatik cerrahi işlemlerinde ilerleyen aşamalarda dişler güzel sıralandı, artık çeneler güzel kapandı. Bize küçük rötuşlarla beraber tedaviyi bitirme ve hastaya güzel bir gülüşü bırakma işlemi kalıyor.
Hocam peki <clears throat> aksiyel plandaki eğri çeneler, yani bu sefer önde ya da şeyde değil, e, geride değil ama e, çene kemiği direkt olarak bir tarafa bakıyor.
Evet.
Yani her iki dişin, yani üst kesici dişlerin üst üste gelmesi gerekirken aynı vektöre deviyasyon olması.
İskeletsel olarak deviyasyon var. Evet.
O problemlerde neler yapılabilir?
O problemlerle aynı şekilde biz çeneleri olduğu pozisyon içinde dişleri sıralıyoruz.
Ondan sonra onu hesaplamaları yapıyoruz. Diyoruz ki sol taraftaki mandibuladan şu kadar milimetre kesim yapılacak cerrahi planlamada. Sağ tarafta şöyle otorotasyon dediğimiz arka tarafı gömdüğümüz zaman kendiliğinden mandibulanın alt çenenin nasıl kapanacağının hesabını yapıyoruz ve bir şekilde o planı hazırladıktan sonra cerrahi işlemi yaparak o yüzdeki asimetriyi de o mandibulanın bir şekilde deviye olmuş olduğu pozisyonda alt çeneyi de düzeltebiliyoruz.
Bir de hocam e, şimdi her yüz tabii ki asimetrik. Bazı kişilerin yüzünde tek taraflı olarak e, küçük kalması problemi. Hı hı. Şimdi anatomik olarak o kelimeyi söylemek istemiyorum. Mesela e, bir grafik çektiğinizde mandibulanın alt köşesini, yani alt çene kemiği bir tarafının aşağıda, bir tarafının yukarıda, bir tarafın daha kısa, bir tarafın daha uzun olduğu vakalarla da karşılaşılabiliyor. Bunlara yönelik olarak yine ortodontik bir takım şeyler yapılabiliyor mu?
Bunlar biz ortodontik olarak hocam bunlarda bizim spesifik olarak yaptığımız bir şey yok.
Hı hı.
Biz dişsel olarak hazırlığımızı yapıyoruz. Ondan sonra cerrahi destek aşamasında bunun planlamalarının bir ötesine gidebiliriz.
Evet.
Onu siz, sizlerle de beraber planlıyoruz ve ona göre ne yapılacaksa işte jawline mı düzeltilecek ya da bir şekilde belki daha basit işlemlerle, dolgu işlemiyle de belki bu işlerin çözülebileceği uygulamalar vardır.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla onu yine bir takım çalışmasıyla bu problemleri çözüyoruz. Sınıf üç problemlerin biz tedavileri bittikten sonra uzun süre pekiştirmesini yapmamız gerekiyor, takip etmemiz gerekiyor. Ve ne zaman ki yaş kız çocuğu için on sekiz on dokuz, erkek çocuğu için yirmi bir yirmi iki ameliyatları o dönemlerde yapmayı tercih ediyoruz. Büyüme gelişim bitmiş olsun. Çünkü ben on üç yaşında bu vakayı tedavi edersem, alt çenenin ilerini düzeltirsem onun büyümesi daha devam ediyor.
Evet.
İlerleyen aşamalarda o alt çene hala büyüyecek ve yapmış olduğunuz ameliyat hiçbir işe yaramamış olacak. Onun için büyüme gelişim bitecek. Büyüme gelişim bittikten sonra bu ameliyatları gerçekleştireceğiz cerrahlarımızla beraber.
Ondan sonra. Tancan Hocam, siz şeffaf plakta çok deneyimli bir hocasınız gerçekten.
Evet, evet.
Peki bu alt çenenin e, ileri tedavisini şeffaf plakla tedavi etmek mümkün mü?
Çok rahat yapıyoruz. Şeffaf plakla biz dişleri sıralıyoruz bireysel olarak.
Hı hı.
Dönük olan dişleri, geriye doğru eğimli olan dişlerin eğimlerini düzeltiyoruz. Çünkü düşünün, normal şartlarda sınıf üç vaka dediğimiz vakalarda alt çeneler böyle geriye yatıktır.
Hı hı.
Üst çenede bunu kompanze etmek amacıyla dişler böyle öne doğru fırlaktır.
Hı hı.
Biz ameliyat yapacaksak hastamızda buradaki problemi daha şiddetlendiriyoruz. Yani bu geriye yatmış olan dişleri ideal pozisyona alıyoruz. İlerideki üst dişleri geriye alıyoruz ve ondan sonra biz bunun hazırlığını yaptıktan sonra ameliyat için hazırlıklarımıza başlıyoruz. Dolayısıyla o problemleri arttırıyoruz ve ameliyatla düzeltilmesini sağlıyoruz. Biz şeffaf plaklarla bu hazırlığın, tüm hazırlık sürecinin tamamını yapabiliyoruz hiçbir sıkıntısız.
Ameliyattan sonra da gerçekten e, yine ortodonti ile de pekiştirme, pekiştirme
Devam ediyoruz. Doğru, doğru,
İlerleme yapabiliriz.
tedavileri yapılıyor.
doğru.
Çok teşekkürler hocam. Çok güzeldi yine.
Biz teşekkür ederiz.
Çok detaylı anlattınız.
Sağ olun, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Eksik olmayın.
Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal idi. Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.